Zengin olmak ister misiniz? Peki neden dünyanın %90'ı bunu başaramıyor? Daha çok çalışarak mı? Hayır. Finansal zekanızı geliştirmeden ne kadar çalışırsanız çalışın, bir yere varamazsınız. Bu video, Donald Trump ve Robert Kiyosaki'nin "Zengin Olmanızı İstiyoruz" kitabındaki en önemli sırları açıklıyor. Eğer finansal özgürlük istiyorsanız, bu bilgileri kaçırmayın. Konumuza geçmeden bu tarz içeriklerin devamı için videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Zengin ve fakir zihniyeti. Para hakkında nasıl düşünüyorsunuz? Fakir zihniyeti şunları düşünür. Para kötüdür. Zenginler hep hile yaparak kazanıyor. Çok çalışırsam kesin zengin olurum. Zengin zihniyeti ise şunları düşünür. Para bir araçtır, onu nasıl yöneteceğinizi öğrenmelisiniz. Zenginlik bir şans değil, bilinçli bir tercihtir. Çok çalışmak değil, akıllı çalışmak önemlidir. Örneğin, Trump ve Kiyosaki, fakir insanların sadece maaşa bağımlı olduğunu ama zenginlerin pasif gelir kaynakları yaratarak kazançlarını artırdığını söylüyor. Peki size bir soru, siz şu anda hangi zihniyete sahipsiniz? Paraya bakış açınızı değiştirir misiniz? Şimdi de parayı çalıştırmak ve pasif gelirin öneminden bahsedelim. Robert Kiyosaki diyor ki, çoğu insan sabah işe gidip para kazanmayı düşünüyor ama zenginler nasıl pasif gelir elde edeceklerini düşünüyor. Pasif gelir nedir? Gayrimenkul yatırımı, hisse senedi ve borsa, dijital ürünler ve online iş modelleri, telif hakları ve girişimler. Fakir insanlar ne yapıyor? Sadece maaşa bağlı bir hayat sürüyor. Daha fazla para kazanmak için daha fazla çalışıyorlar. Vergiler, faturalar ve borçlar arasında sıkışıyorlar. Zengin insanlar ne yapıyor? Gelirlerini farklı kaynaklardan elde ediyorlar. Kendi işlerini kuruyor ve büyütüyorlar. Finansal özgürlüklerini garantiliyorlar. Şimdi size bir soru, bugün pasif gelir elde etmek için hangi adımı atacaksınız? Bu bölümdeki ana fikir, zenginler paraları için çalışmaz, paraları onlar için çalışır. Girişimcilik ve risk almak ile iş sahibi olmanın gücünden bahsedelim. Trump ve Kiyosaki'nin ortak mesajı. Zengin olmak istiyorsanız, başkası için çalışmayı bırakmalısınız. Kendi işinizi kurun, çünkü maaşlı bir işte patronunuz her zaman sizden daha fazla kazanacaktır. Çoğu insanın ortak fikri nedir? Çoğu insan güvenli bir maaşlı iş ister, ama zengin insanlar sistem kurup başkalarına iş verirler. Zengin Baba, Yoksul Baba kitabında Kiyosaki, girişimciliğin önemini vurguluyor. Aslında bize güzel bir ipucu veriyor. İş kurmak için büyük sermayeye ihtiyacınız yok. Küçük bir girişim başlatabilir, dijital ürünler oluşturabilir, danışmanlık yapabilirsiniz. Şimdi de size bir soru daha, siz maaşlı çalışmaya devam mı edeceksiniz, yoksa kendi işinizi mi kuracaksınız?
Bu bölümdeki ana fikir, çalışan değil, iş sahibi olun. Ekonomik krizlerde zenginleşme stratejilerinden bahsetmiş bu bölümde kitap. Çoğu insan krizlerde fakirleşirken, bazıları nasıl zenginleşiyor? 2008 krizi sırasında gayrimenkul yatırımcıları fırsatları değerlendirdi. Pandemi sürecinde dijital iş modelleri patladı. Peki, zenginler ne yapıyor? Korkuya kapılmıyor, fırsatları kolluyor. Kriz dönemlerinde ucuza varlık satın alıyorlar. Uzun vadeli yatırım yapıyorlar. Örneğin, Warren Buffett, korkaklar sattığında al, açgözlüler aldığında sat, diyor. Şimdi size bir soru daha, krizleri fırsata çevirmek için ne yapabilirsiniz? Bu bölümdeki ana fikir, krizler fırsatlar yaratır. Sonuç ve çağrı. Finansal özgürlüğünüzü seçin. Bugün finansal hayatınızı değiştirmek için hangi adımı atacaksınız? Zengin olmak için finansal okuryazarlığınızı geliştirmeniz gerekiyor. Bu bilgileri öğrendiniz, şimdi uygulamaya geçme zamanı. Son söz, eğer bu video faydalı olduysa beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın, zenginlik için ilk adımınızı ne olacak?